Her önüne gelen, şunu özellikle size sormak istiyorum. Her önüne gelen savcı, Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait herhangi bir aracı durdurma yetkisine sahip mi? Hukuken böyle bir yetkisi var mı?
Yapabileceği müdahaleler elbette duruma göre olabilir ama bunun bir mesleki nezaket içinde, hiyerarşi içinde sorgulanması, filtrelenmesi lazım. Size herhangi bir ihbar geldi diye paldır küldür o işin üstüne giderek devletin mahrem bir meselesini sabote eder tarzda bir uygulama içine girmeniz düşünülemez mi? Doğru da değildir. Onun için şimdi bu işlemi yapan kamu görevlilerinin tutuklandığı dediğimiz hakim ve savcılar ile ilgili olarak dayanılan kanun maddesi Türk Ceza Kanunu'nun 312. maddesidir ki hükümete karşı suç işlemek, cebir, şiddet ve kullanarak hükümeti devirme veya engelleme teşebbüsü. Yani kanun tam açıkça net sayıyor suçun niteliğini. Devletin aldığı bir, hükümetin aldığı bir kararı uygulama noktasında siz engelleyici bir vazife yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bu Milli İstihbarat Teşkilatı'na ait bir şeydir. Bunu Adalet Bakanlığı'nı sorarsınız, Milli İstihbarat Teşkilatı'nı sorarsınız. Yani orada işi akim bırakacak ve bir de işi medyaya servis vererek kamuoyuna açık bir şekilde dökerseniz burada hukuki bir operasyon yapmanın ötesinde siyasi bir operasyon yaptığınız gerçeği ortaya çıkar. Siz 250 tane jandarmayı sokağa, meydana dökün, öbür tarafta da MİT mensuplarıyla devlet sokakta karşı karşıya gelsin. Bu savcılık görevinin ifası nasıl olacak? Ki belki bundan ötesini de yapman gerekebilir ama devletin yetkili kurumlarından hiyerarşik bir süzgeç içinde yetkiyi al, ölç, biç ve işin mahiyetini öğren, ondan sonra yapabilirsin bunu. Yani biraz da medyanın da katkısıyla bir şov yapma hadisesi işi hukuki zemininden çıkartan ve siyasi riskleri Türkiye'yi uluslararası alanda siyasi riske sokacak bir olayı siz sokakta aynı ülkenin silahlı kuvvetlerini karşı karşıya getirerek bir çatışma ortamını sokuyorsunuz. Tartaklıyorsunuz, rezil ediyorsunuz, engelliyorsunuz, olmadık hakaretleri yapıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Görev yapıyoruz. Böyle şey görev olur mu? Öbür taraftaki de devletin görevlisi, sen de devletin görevlisi.
Evet.
Bunun sokakta halledilecek tarafı yok.